Siyaset adına giderek hayıflanıyorum. Hele siyasetin son zamanlarını görmekten son derece hayıflanıyorum. Siyasetin kalitesinin bu şekilde düşürülmüş olmasından da son derece muzdaribim. Yani aday gösterenlerin, gösterilenlerin kendi liderlerini ancak bir peygamberi övebilecek şekilde öven tavırları, ama aday gösterilmediğinde de zehir zemberek suçlamalar getiren tavırlarını gördüğüm andan itibaren doğrusu sadece siyasetten değil, bu tip insanlardan tiksiniyorum artık, iğreniyorum. Ayıptır ya. Ayıptır, ayıp. İnsanda bir kişilik olur ya, bir ahlak olur. Siyasetin bir etiği vardır ya. Son güne kadar bekliyorsunuz. Aday verildiğinde öve öve bitiremiyorsunuz partinizi, liderinizi. Ama aday gösterilmediğinizde de zehir zemberek suçlamalarda bulunuyorsunuz. İşte Kılıçdaroğlu taraftarı olduğum için, Kılıçdaroğlu'nu desteklediğim için falan. Yani bunda pay, bunda Kılıçdaroğlu yandaşlığı rol oynamamış demem. Bu beni de ilgilendirmez doğrusu. Yani Kılıçdaroğlu seçilseydi o da başka bir kriterle biçecekti. Siyasetin şeyi bu zaten. Biz kendi partimizde de bunu gördük. Her partide bunu görüyoruz zaten. Siyaset kıyıcıdır. Siyaset kendi partileri içinde de yandaşlık ilişkisidir, klik ilişkisidir. Kim kime yakınsa. Diyelim ki İzmir CHP'nin zaten kazanabileceği bir yerse orada kişinin çok yetenekli olmasına bakılmaz. Kime ne kadar sadık olduğuna bakılır. Her denileni yapıp yapmadığına bakılır. Bu birçok partide bu böyledir zaten. Yani. Ama kazanamayacak yerlerdeki adayların seçiminde tabii ki kiminle kazanabiliriz sorusu ağırlık kazanır. Her partide temayül sonuçlarını hiç kimse bilmez. Anket sonuçlarını adaylarla, aday adaylarıyla ilgili yapılan anket sonuçlarını hiç kimse bilmez. Ama her partinin bütün aday adaylarına sorunuz. Herkes temayülden birinci çıktığını, anketlerden de birinci çıktığını söyler. Ama bir bakarsınız ki aday aday bile olmayanlar partisi tarafından aday gösterilir. Bir bakarsınız ki daha düne kadar partisine küfretmiş olan insan, liderine küfretmiş, o partinin liderine küfretmiş bir insan, partinin önünden geçmeyen bir insan veyahut da bir başka seçimde aday gösterilmediği için bir başka partiye giderek kendi partisine ihanet etmiş bir insan tekrar o parti tarafından aday gösterilir. Dolayısıyla Türkiye'de siyaset böyle yürüyor, böyle yürütülüyor. Ben prensip olarak şuna hiddetle ve şiddetle karşıyım. Tunç Soyer'in nezaketini bilirim. Kişisel ilişkilerinde ne kadar insani davrandığını da bilirim. Kendisine haksızlık etmek istemem. Siyaseten duruşlarımız ayrıdır, siyasal görüşlerimiz ayrıdır. İzmir'e hizmet yapıp yapmadığıyla ilgili değilim çünkü ben İzmir'de yaşamıyorum. Ama İzmir'e her gittiğimde sadece karşımda büyük bir kasaba görüyorum. Bir metropol kenti değil İzmir. 2019'da İzmir'in Karabağlar ilçesinde partim adına, AK Partim adına gece gündüz demeden çalıştım. Burada Karabağlar'daki dostlarımıza, arkadaşlarımıza selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. İzmir'i az buçuk biliyorum. Ama yani ben aday gösterilmediğinde bir aynı gün saf değiştirenleri...
Mesela Battal İlgezdi için de aynı şeyi düşünüyor musunuz?
Evet, Battal benim kişisel dostum ama o açıklamalarını son derece yanlış buluyorum. Son derece yanlış buluyorum. Söylediklerinin tamamı doğru olsa bile yöntem yanlış, zamanlaması yanlış. Çünkü Battal eğer gösterilmiş olsaydı o lafların hiçbirisini etmeyecek. Yılmaz Büyükerşen o lafları ettikten sonra artık Özgür Özel'in verdiği hiçbir görevi kabul etmemeliydi. Şunu demeye getiriyorum.
Buyurun.
Son zamanlarda siyasetin insan kalitesi de, siyaset yapma kalitesi de, yapma biçimi de o kadar çok düştü ki. Kendi adıma hayıflanıyorum, kendi adıma üzülüyorum. Bir diğer husus şu, rica ediyorum, kendi partimden rica ediyorum. Lütfen ya CHP'nin iç işlerine bu kadar çok karışmayın ya. Bırakın ya, birbirleriyle hesaplaşacaklarsa hesaplaşırlar yani. Şimdi bizim partimizin içinden de biliyorum. Diyelim ki biz bir söz söylediğimizde eğer karşı taraf bunu aleyhimize kullandığını gördüğümüz andan itibaren kenetleniyoruz. Doğrusu da bu. Şimdi Battal'a sahip çıkıyorsun, Tunç Soyer'e sahip çıkıyorsun. Yok Kemalciler tasfiye ediliyor. Yok şu bu. Ha, ne oluyor ondan sonra biliyor musunuz? Battal'la Onur Adıgüzel kucaklaşıyorlar. Tırnak içinde düşmana malzeme vermeyelim. Biz böyle birbirimizle kavga edersek işte AK Parti'nin değirmenine su taşımış oluruz. Durup dururken zaten birbiriyle kavgalı olan bir yapıyı kendimize karşı birleştiriyoruz ya. Ne kadar çok maharetliyiz bu konuda ya. Biz söylemlerimize ağırlık veren, Hizmetlerimize ağırlık veren, projelerimize ağırlık veren bir tarzı esas almalıyız.
Evet.
O yüzden Tunç Soyer şöyle dedi, İmamoğlu böyle dedi, ötekisi bilmem ne dedi, Yavaş şöyle dedi.
Kendi hallerine bırakalım diyorsunuz. Kendi hallerine bırakalım.
Ben bırakmamız gerektiğine inanıyorum. CHP tabanı da zaten gerekeni yapacaktır. Zaten görüyor yani.
Hı hı.
İki, aynı zamanda da milletimiz gerekeni yapacaktır. Bir kez daha rica ediyorum. Partimiz adına konuşan herkesten rica ediyorum. Benim böyle bir yetkim yok, böyle bir gücüm yok ama çok fazla İmamoğlu eleştirisi, çok fazla CHP'nin içine yönelik bu tür eleştiriler. İnanınız ki son kertede onların bize karşı birleşmesini sağlamaya yarıyor.
Hı.
Bundan vazgeçmeliyiz. İşte düne kadar biz kendi ekranlarımızda da birilerini çıkartıyorduk. İsim vermeyeceğiz. Ben de bir iki defa kendisiyle tartıştım. Bugün Can Atalay yorumunu gördüm. Özgür Özel'den daha keskin.
Hı.
Yok birbirlerinden farkları ama iktidar kavgalarında bazen birbirlerinden farklılaşıyorlar. Biz de onları kullanma gereği hissediyoruz. Ama unutmayalım ki içimizden birileri çıktığında da onlar da bu birilerini bize karşı kullanıyorlar. Biz özgüveni olan bir partiyiz. Bir başkasının sözleri üzerinden kendimize güç devşirecek kadar da güçten düşmüş bir parti değiliz. Lütfen kendi varlık nedenimize uygun, misyonumuza uygun bir siyaset izleyelim.
Peki. Şimdi süre bir yarım saat.